Biliyorum. Biliyorum gideceksin. Bir Eylül ayında bir günün herhangi bir vakti gideceksin. Ne eski bir şarkı engelleyebilecek gitmeni ne de yalnızca gözlerimde sakladığım aşkım usul usul ve ağır başlı adımlarla gideceksin. Her adımda Gitmenin acısı yankılanacak sokakta. Bir tören değmişçesine göze batan bir yürüyüşle gideceksin. Ve ben, ve ben çocuklar gibi bakacağım ardından. Sen geriye dönüp bakmayacaksın. Gideceksin. Yalnızca, yalnızca gözlerimde sakladığım aşkımı sükuta kurban vereceğim. Keşke diyeceğim sonra. Ve sonraları da ve her zaman keşke diyeceğim. Söylenmemiş sözlerin ateşi yakacak tüm bedenimi. Engizasyonlarda kurban edileceğim her gün. Geç kalmış infazın korkusu kemirecek beynimi. Duvarlara bakıp hayıflanacağım. Biliyorum. Biliyorum gideceksin. Pus bir Eylül ayında gideceksin gözlerinle birlikte, saçlarınla birlikte gideceksin. Geride seni hatırlatan bir tek kelebekler kalacak. Bir tek kelebeklerin kanatlarına bakacağım özlemle. İlan edilmemiş bir aşkın hüznünü bırakacaksın bir de. Taşıyamayacak kadar yorgun olacağım sen yokken. Sonra yaşamak dediğimiz saltanatın soytarılığı kalacak üzerime. Zehirli sözlerin avutuculuğuna salacağım boyalı yüzümü. Kimse, kimse fark etmeyecek seni. Seni en kuytu bakışlarımda saklayacağım. Seni en uykusuz gece yaralarımda saklayacağım. Başlayıp da bitiremediğim yazılarımda, bir radyo istasyonunda çalınan Orta Doğu şarkısında. Sen gideceksin. Ve aslında gitmelisin de. Hem de bir Eylül ayında gitmelisin. Şehrin, şehrin gece lambalarında dans etmeli ve daha bakışların korkularımla yüzüstü kala kalmalıyım öylece. Basık bir kenar mahalle kahvanesinde aşkınla demlenmiş sıcak bir çay içmeliyim. Küfürler sıçıp etrafa belalara bulaştırmalıyım ağrılı başımı yokluğuna alışmamalıyım. Alışmamalıyım. Alışmamalıyım.